Gölgesinde oturanma. Yaprak senden incinmesin. temizlen de gir mezara. Toprak senden incinmesin. Yollar uzun, yollar ince. Yol kısalır aşk gelince. Yat kurban ol İsmailci. Bıçak senden incinmesin. Buradayım de ararlarsa. Doğruyu söyle sorarlarsa. Taputuna sararlarsa. Bayrak senden incinmesin. İl göçsün göçtüğü vakit. Yol yansın geçtiğin vakit. Suyundan içtiğin vakit. Kaynak senden incinmesin. Toz konmasın sakın sana. Hakkı geçer halkın sana. Gücenmesin yakın sana. Uzak senden incinmesin.